Spor Yayın T V'den herkese iyi günler. Günün gelişen spor haberleriyle karşınızdayız. Beşiktaş taraftarının sevgilisi Thomas Sivok'a Rus kulübü C S K A Moskova'dan teklif geldi. Rus temsilcisi siyah beyazlara üç milyon euro teklif etti.
yedi Mart'ta başlayacak olan Rusya Ligi öncesinde kadrosunu güçlendirmek isteyen C S K A Moskova, Thomas Sivok'un menajerine transfer teklifi yaptığı ve Çek futbolcu için Beşiktaş'a üç milyon euroluk bir teklif sunacağı ve bu teklifin kabul edilmemesi durumunda da sezon sonunu bekleyeceği belirtildi. Fakat siyah beyazlı yönetim Çek oyuncuyu bırakmayı düşünmüyor. Beşiktaş'ın yıldız oyuncusu Thomas Sivok'un ara transferde göndermek istemeyen siyah beyazlı yönetim sezon sonunda herhangi bir kulübe transfer olmasına da izin vermeyecek.
Spor Toto Süper Lig'in ilk yarısını kırk bir puanla lider tamamlayan Fenerbahçe'de sekiz günlük izin başladı.
İlk yarının son haftasında sahasında Kayserispor'u beş bir yenen Sarı Lacivertliler karşılaşmanın ardından izne çıktı. İstanbul'da yedi Ocak Salı günü Fenerbahçe Can Bartu tesislerinde saat on beşte bir araya gelecek Fenerbahçeli futbolcular devre arası kampı için aynı gün akşam saatlerinde Antalya'ya gidecek. Antalya'da on yedi Ocak Cuma gününe kadar kamp yapacak Sarı Lacivertliler kamp sırasında iki hazırlık maçı oynayacak. Fenerbahçe ilk hazırlık maçında Spor Toto ikinci Lig Kırmızı Grup takımlarından Alanyaspor ile on iki Ocak Pazar günü Alanya Oba Stadı'nda saat yirmide karşılaşacak. İkinci hazırlık maçında on yedi Ocak Cuma günü Azerbaycan'ın Neftçi Bakü takımıyla Mardan Stadı'nda saat yirmide karşılaşacak olan Sarı Lacivertliler karşılaşmanın ardından İstanbul'a dönecek.
Galatasaray İcra Kurulu Başkanı Lütfi Arıboğan transfer çalışmaları hakkında bilgi verdi. Arıboğan, Fernando Muslera ile sözleşmesini uzatmak için anlaştıklarını söyledi.
Galatasaray İcra Kurulu Başkanı Lütfü Arıboğan katıldığı programda transfer çalışmalarıyla ilgili bilgi verdi. Arıboğan, kaleci Muslera ile sözleşmesini uzatmak için anlaştıklarını söyledi. Arıboğan, transferde nokta atışı yapmak istediklerini belirterek iki üç oyuncu alabiliriz. Planımızı yabancı kuralının değişmesine göre yapıyoruz. Federasyonun bu konuda kayıtsız kalmayacağını düşünüyoruz, dedi.
Spor Toto Süper Lig'in ilk yarısını topladığı yirmi dört puanla onuncu sırada bitiren Bursaspor'da gözler takıma yapılacak takviyelere çevrildi.
Teknik direktör Christoph Daum, Başkan Erkan Körüstan yönetimini transfer listesini bırakarak tatile çıktı. Daum'un altmışa yakın futbolcu izlediği ve yönetime özellikle alınmasını istediği dört futbolcunun ismini verdiği öğrenildi. Daha önce Brezilyalı golcü oyuncu Jose Fernando Viana de Santana'yı renklerine bağlayan yeşil beyazlı takımda Fenerbahçe'den Holmen, Trabzonspor'dan Volkan Şen ve Giray Kaçar ile gurbetçi futbolcular Nadir Çiftçi, Guido Koçer isimleri geçiyor. Ayrıca yabancı oyuncu olarak Dinamo Zagreb'den Samir Kriz isimleri öne çıkıyor.
Daum'un on gün izin verdiği futbolcular ligin ikinci yarısına yedi on dört Ocak tarihleri arasında Antalya Belek'te başlayacak.
Ünlü Alman Formula bir sürücüsü Michael Schumacher, Fransız Alplerinde kayak yaparken pistten çıkarak bir kayaya çarptı. Kaza sonrasında hastaneye kaldırılan Schumacher'in ilk alınan bilgilere göre ağır bir beyin travması geçirdiği açıklandı.
Fransız Le Dauphine Libere gazetesinin en son açıklamalarına göre ise Schumacher'in durumunun daha kötüye gittiği belirtildi. Bazı Fransız ajansların son dakika bilgilerine göre ise Schumacher'in hayati tehlikesinin olduğu kaydedildi. Diğer yandan ise Schumacher'in eski takım arkadaşı Felipe Massa, Schumacher'in ailesine sabır dilediğini ve Michael için dua ettiğini açıkladı.
Beko Basketbol Ligi'nde Fenerbahçe Ülker Uşak Sportif'e otuz sayı farkla doksan yedi altmış yedi mağlup etti. Sarı lacivertlilerde Bogdanovic kaydettiği on sekiz sayıyla galibiyette başrol oynadı.
Karşılaşmaya hızlı başlayan Fenerbahçe Ülker ikinci dakikayı sekiz sıfır önde geçti. Ancak çabuk toparlanan Uşak Sportif, Holman ve Orhan Hacıyeva'nın basketleriyle yedi sıfırlık bir seri yakaladı ve dördüncü dakika içinde farkı bir sayıya indirdi. İkinci periyoda da hızlı başlayan Fenerbahçe Ülker, Bogdanovic ve Zoric'in sayılarıyla on dördüncü dakika içinde otuz yirmi üçlük üstünlük yakaladı. Üçüncü periyoda on bir ikilik seriyle başlayan Fenerbahçe Ülker, yirmi dördüncü dakika içinde farkı on dokuz sayıya çıkardı. Fenerbahçe Ülker, ligin on üçüncü haftasında dokuzuncu galibiyetini alırken Uşak Sportif ise beşinci kez mağlup oldu.
Spor Yayın T V'den şimdilik bu kadar. Daha fazla ayrıntı ve haberi internet, Facebook ve Twitter adreslerimizden takip edebilirsiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.